Saygıdeğer izleyiciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Videolarımıza gene izleyicilerimizden, sizlerden gelen sorulara olan cevaplarla devam edeceğiz. Şöyle, yurt dışında yaşayan yerleşik Almanya, Belçika, Fransa, Hollanda ve diğer Avrupa Birliği ülkelerinde ve diğer ülkelerde yaşayan Türk vatandaşlarının veya çifte vatandaşların Türkiye'de edindikleri malların bu ülkelerin vergi daireleriyle ve vergi takip birimleriyle paylaşılmasına yönelik bir uluslararası anlaşma imzalandı. Bu uluslararası anlaşma imzalandıktan sonra yurt dışında yaşayıp da orada çalışıp gelir elde eden kişilerin Türkiye'deki banka hesapları, adres bilgileri, isim soyisim ve diğer gayrimenkul, gayrimenkulden elde ettikleri kira, kira geliri ve diğer gelir kalemlerinin araştırılması yönünde bir uluslararası anlaşmaya Türkiye taraf oldu. Beni yurt dışından arayarak sıklıkla izleyicilerimiz, biz Almanya'da çalışıyoruz, Türkiye'de banka hesabımız var veya Türkiye'de gayrimenkulümüz var. Bunlar Alman hükümetine bildirilirse biz bunları Almanya'da izah edemeyiz. Bunlarla ilgili biz burada sıkıntıya gireriz. Vergi kaçakçılığından dolayı hakkımızda işlem yapılır. Biz ne yapmamız lazım diye soru soran izleyiciler var. Bunlara bugün sizlerle bir paylaşım yapmak suretiyle cevap vermeye çalışacağız. Şöyle ki, şimdi ekranda gördüğünüz metni biz kendimiz hazırladık. Bu metinde bu konu teferruatlı olarak anlatılıyor. Bunu aşağıda link olarak da yerleştireceğiz. Oradan da indirip bunu okuyarak da daha kolay anlayabilirsiniz. Bir el rehberi, el kitapçığı şeklinde bu vergi konularında işbirliğini kolaylaştırmak için yapılan vergi konularında karşılıklı idari yardımlaşma sözleşmesinin mahiyeti ve bunun kişinin nasıl buna ilişkin tedbir alabileceğine yönelik bir video oluşturacağız. Şimdi birinci sayfada bu konuyu biz otomatik bilgi değişimi olarak adlandırdık. Biraz önce de bahsettiğim gibi bunun teknik ismi ise Türkiye'nin taraf olduğu Kasım 2011'de OECD ülkesi olması Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü nezdinde yapılan bir milletler arası anlaşmanın Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilerek 20 Mayıs 2017 tarihinde resmi gazetede yayınlanmasıyla yürürlüğe giren bir anlaşma. Bu anlaşma çerçevesinde orta ve uzun vadede Türkiye'nin kredi kullanabilmesi, finans kuruluşlarından, uluslararası piyasalardan fonlama yapabilmesi, tecrit edilmemesi amacıyla yurt dışında çalışan vatandaşlarının ve Türkiye'de edindiği mal ve hesap bilgilerinin bu ülkelerle paylaşılması taahhüt ediliyor. Türkiye buna uyuyor mu? Bugüne kadar uyduğu kısımlar var, uymadığı kısımlar var. Mesela bu aslında Türkiye vatandaşlarını, Türk vatandaşlarını ilgilendirmesine rağmen Türk vatandaşı olmayan kişilerin bilgilerini bu Avrupa Birliği ülkeleriyle Türkiye paylaştı. Ama bugüne kadar Almanya ile özellikle Türkiye vatandaşı olan kişilerin bilgilerini paylaşmadı.
Sözleşmeden bahsettik. Bu sözleşme ne zaman imzalandı? 21.4.2017 tarihinde imzalandı. Almanya'daki durum nedir? Bunu ben özetlemek istiyorum. Türkiye'de elde edilen gelirler Türkiye'de vergilendiriliyor. Aynı gelirin farklı ülkelerde iki kere vergilendirilmesi çifte vergilendirme anlaşmasına aykırı bulunuyor. Ancak Almanya'da aynı gelir türlerine uygulanan Türkiye'den daha yüksek vergi oranları bu gelirlerin Almanya'da daha çok fark oranda vergilendirilmesini gerektirdiğinden bu çifte vergilendirmeyi Almanya'da kişiler gelirini beyan etmek suretiyle Almanya'daki vergi oranları %42'ye kadar çıkabiliyor. Yani kişinin geliri arttıkça %30, %20'den %42 aralığında bir vergilendirmeye tabi oluyor. Bu durum neticesinde de Almanya'da vergi yükümlülüğü bulunan ancak Türkiye'de elde ettiği gelirleri Almanya'da beyan etmeyenler için kayıp vergilerin faiziyle tahsili ve vergi kaçırmadan hukuki süreç başlatılması söz konusu. Bunun dışında sosyal yardım alanların Türkiye'deki gelirlerinin ve gayrimenkullerinin de dolaylı yoldan ortaya çıkması ihtimal dahilinde bu da dolandırıcılık suçlamasıyla açılacak davaları beraberinde getirebilir. Aynı durum diğer Avrupa Birliği üyesi ülkeler için de geçerlidir. Almanya, Fransa, Hollanda, Avusturya, Belçika'da yaşayan Türkler, Türkiye kökenliler hariç karşılıklılık sağlanan ülkelere 2019 yılına ait bilgilerin bu yılın sonuna kadar iletileceği söylenmiştir. Ancak bu durum hakkında bu tarihten önceki yıllara ilişkin otomatik bilgi değişimi yapılması söz konusu Türkiye açısından söz konusu değildir. Yani 2019 yılından önce Türkiye bu taahhütlerini Avrupa Birliği'nde bulunan Almanya, Fransa, Hollanda, Avusturya, Belçika'ya karşı yerine getirmemiştir. Küresel çapta vergi kaçakçılığı ve kaybı ile mücadeleyi hedefleyen sözleşmeyi imzalayan Türkiye, 2018'den itibaren bilgi paylaşımına geçme taahhüdünde bulunmasına rağmen sözleşmeyi uygulamaya başlamamıştır. Ankara'nın bu tutumu Almanya ve Avrupa'daki çok sayıda politikacı ve uzman tarafından Türkiye kökenlilerin bilgilerini paylaşmayarak Türkiye'deki gelir ve varlıklarının ortaya çıkmasını engelleme çabası olarak yorumlanmaktadır. Başkanlık Ağustos ayında yayınladığı finansal hesap bilgilerinin vergi konularında karşılıklı olarak otomatik değişim standardı bilgilendirme rehberinde Türkiye kökenlilerin, yani Türk vatandaşlarının, Türkiye kökenlilerinin yoğun yaşadığı Almanya, Hollanda, Belçika, Avusturya ve Fransa'nın 2019 verilerinin paylaşıldığı 2020 listesine alınmadığı duyuruldu. Anlaşmaya taraf ülkelerden Almanya, Hollanda, Belçika, Avusturya ve Fransa Türkiye'nin 2019 yılına ait bilgilerinin paylaşılacağı 2020 yılı bilgi değişimi takvimine alınmamıştır. Bununla birlikte Avrupa Birliği tüm üye ülkelerde otomatik bilgi değişimi yapmayan ülkeleri listeleme yoluyla izlemekte ve bu ülkelere yaptırım uygulamayı tartışmaktadır.
Sözleşme kapsamında 54 ülke ile veri paylaşımı yapılacağını ancak onlar arasında söz konusu 5 ülkenin yer almadığı beyan edildi. AK Parti'nin Almanya kökenli İstanbul Milletvekili Zafer Sırakaya da internet sayfasından yaptığı açıklamada bunu doğruladı ve vatandaşlara Türkiye'deki bankalardaki bilgilerini güncellemelerini tavsiye etti. Bunun bize yani sizlere ne faydası var bunu biraz sonra değineceğiz. Bilgi paylaşımı mütekabiliyet esasına dayalı olarak gerçekleştirilecektir. Yani diğer ülkeler bizle paylaşırsa biz de onlarla paylaşacağız. Çifte vatandaşların durumu ne olacak? Çifte vatandaşlığı bulunan Türk vatandaşlarının hem Türkiye'de hem yabancı bir ülkede adresi olması halinde yine de bildirim yapılır mı? Finansal bilgi değişiminde kriter vatandaşlık olmayacak, önemli olan kişinin yaşadığı yer olacaktır. Gelir Vergisi Kanunu'nun 4. maddesine göre ikametgahı Türkiye'de olanlar ile bir takvim yılında 6 aydan fazla devamlı olarak Türkiye'de oturanlar Türkiye'de yerleşik sayılıyor. İnceleme yöntemleri ise farklıdır. 1.7.2017 döneminden sonra açılan hesaplarda kişinin Türkiye'de yerleşik olduğunu beyan etmesi ve bu beyanın hesap açılışında alınan diğer bilgileri de içermiyor olması halinde beyanın makul olduğu kabul edilir ve hesaba ilişkin bilgiler bildirilmez. Yani 6 aydan fazla Türkiye'de ikamet ediliyorsa veya Türkiye'de yerleşik sayılıyorsa bu kişinin bilgileri diğer ülkelerle paylaşılmıyor. Bu tarihten önce açılan hesaplarda ise finansal kuruluşun kayıtlarındaki ek gösterge adres bilgisi değildir. Otomatik bilgi değişimi kapsamında henüz bir paylaşımda bulunmamıştır. Türkiye anlaşmaları onaylamış ve iç hukukuna nakşetmiş olsa da teknik altyapısı henüz tamamlanmadığı gerekçesiyle otomatik bilgi değişimi kapsamında henüz bir paylaşımda bulunmamıştır. Normalde bilgi paylaşımı her yılın Eylül ayında yapılacak ve doğrudan bir önceki yılı kapsayacak mal ve mülk otomatik paylaşımına doğrudan tabi olmayacak. Ancak gayrimenkulden elde edilen kira gibi gelirler hesap bakiyelerine yansıyacağından gayrimenkul bilgilerinin de dolaylı olarak aktarılması söz konusu. Yani banka hesabına kiralar yatırılacağı için bu banka hesaplarının paylaşılması neticesinde otomatikman bu gayrimenkuller de bilgileri de ülkelerle paylaşılacak. 1.7.2017 tarihinden önce açılmış tüzel kişilere ait hesaplarda bakiyenin 250 bin ABD doları geçmemesi halinde finansal kuruluşun bu hesabı başkanlığa bildirmesi zorunda değildir. Yani hesaplarınızda 250 bin ABD dolarının altında bir para varsa bu paylaşmaya tabi değil. Bankalar da bunu bu kuruluşa bildirmek zorunda değil, başkanlığa. Bireysel hesaplar için ise böyle bir eşik değer söz konusu değildir. 1.7.2017 tarihinden sonra açılan hem bireysel hesaplar hem de kurum hesapları, yani kurum dediğimiz şirket hesapları, bakiyesi ne olursa olsun bildirim kapsamındadır. Bu nedenle iletişim bilgileri önem arz etmektedir. Banka hesap sahiplerinin bankadaki adreslerini kontrol etmesi ve güncel ikamet bilgilerini kişisel beyan ve kanıtlayıcı belge ile birlikte bankalara bildirmesi ve iletişim bilgilerini güncellemeleri önemlidir. Ama tabii 6 ay Türkiye'de olmanız gerekiyor. Eğer 6 aydan az bir süre Türkiye'deyseniz bu güncellemenin size bir faydası olmaz.
Şimdi gelinen noktada Eylül 2020 ile Eylül 2021 arasındaki paylaşımın nasıl olacağına yönelik bir not paylaşmak istiyorum sizlerle. Şöyle olacak. Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından yurt dışında yaşayan Türk vatandaşların Türkiye'deki finansla ilgili son bir yıl bilgilerinin paylaşılması Avrupa'da yaşayan Türklerin bir bölümünü zor durumda bırakacaktır. Yurt dışında yaşayan, sosyal yardım alan, aynı zamanda da Türkiye'de ya da herhangi bir geliri olanların bu bilgileri yaşadıkları ülkede bildirmesi zorunlu. Paylaşmamaları ve bu durumun ortaya çıkması halinde vergi kaçırmak suçundan yasal yaptırımlara maruz kalabilirler. Eylül 2020 ve Eylül 2021 arası çok önemli. Avrupa'da yaşayan Türkler bu bilgi paylaşımı noktasında en az zararla kurtulabilir. Önlerinde bir yıl var. Kişisel verileri koruma kanununda da faydası olabilir. Ayrıca hesabı açtığınız dönemde Türkiye'de yaşamıyor ancak daha sonra adresinizi Türkiye'ye taşıdıysanız ve ileriki zamanlarda ikametinizi Türkiye'ye taşıyacaksanız hızlı şekilde bankalara giderek adres bilgilerinizi güncellemeniz gerekiyor. Çünkü adres bilginizi güncellerseniz artık Türkiye'de yaşıyorsanız otomatik bilgi paylaşımı kapsamına girmeyeceksiniz. Bunlar yurt dışında irtibatını koparıp Türkiye'ye yerleşenler için. Hangi kuruluşların bildirim yapacağı hususu mevduat kuruluşları yani bankalar, saklama kuruluşları, yatırım kuruluşları, belirli sigorta şirketleri, bunlar bu paylaşımları yapmak zorundadır. Yaptırım. Eğer bu paylaşımı yapmazsa ülkeler beyaz liste, gri liste, siyah liste gibi listelere girecek ve bu da ülkelerin kredi kullanmasını zorlaştıracaktır. Finansal hesap bilgilerinin vergi konularında karşılıklı olarak otomatik değişim standardı rehberi yayınlanmıştır. Bu rehberi indirip inceleyebilirsiniz. Biz de bir kısmını buraya aldık. Türkiye ile ilk otomatik bilgi değişimi 2018 yılında Norveç ve Letonya ile başlamış olup 2020 itibariyle anlaşma kapsamında 2020 yılında Türkiye'nin otomatik temelde bilgi göndermesi ve karşılıklı temelinde bilgi alması söz konusu olan 54 ülkenin isimleri ekte yer almaktadır. Bunlar içerisinde bu saydığım en çok Türk vatandaşlarının bulunduğu Almanya, Fransa, Belçika bulunmamaktadır. Kimler Türkiye'de mukim kabul edilir? Bunu metnimizden okuyabilirsiniz. Sadece Türk bankalarından mı bilgi alınmaktadır? Hem Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan, mesela diğer ülke bankalarından, İsveç Bankası'ndan mesela Ankara şubesi varsa oradan bunlar alınmaktadır. Otomatik bilgi değişiminin kapsamı nedir? Bunlar biraz önce de söyledim. Mevduat hesapları, saklama hesapları, borç ve ortaklık ilişkisi menfaati, nakdi değer sigorta sözleşmeleri ve düzenli ödeme sözleşmeleri bunun kapsamındadır. Bu bilgilerin paylaşımı çifte vergilendirmeye yol açar mı? Zaten amacı aslında çifte vergilendirmeyi ortadan kaldırmak. Ama mesela Türkiye'deki gelirinizi Almanya'da bildirmediniz. Almanya'da geliriniz mesela 1 milyon euro. 1 milyon euroyu beyan ettiniz. Onun üzerinden bir vergi oranı vardır. %25'tir mesela. %25'ten vergi verirsiniz. Ama Türkiye'de de geliriniz var diyelim 500 bin euro. Bu sefer geliriniz otomatikman bildirilirse 1,5 milyon euro Almanya'daki geliriniz gözükür. Vergi dilimi %40'lara çıkar. Bu sefer o 500 bin euronun farkından dolayı Almanya hükümeti vergi dairesi sizin hakkınızda kaçakçılık işlemi yapar. Bunun için bu bilgilendirme önemli. Yalnız burada 3 konuya değinmekte fayda var. Birincisi, Türkiye bu 5 ülkeyle henüz bir paylaşımda bulunmuyor.
Çeşitli mazeretlerle bu bildirimlerini yapmıyor. Çünkü bu durumda Türkiye'de mal varlığı ve parası olan Türk vatandaşları paralarını yurt dışına götürme ihtimali söz konusu doğuyor. Türkiye bunun için Almanya, Fransa, Hollanda, Avusturya ve Belçika ile henüz paylaşım yapmamıştır. Yapacak gibi de durmamaktadır. 2021 için söylüyorum. Şu anda çünkü Eylül ayı geçti ve bu bildirimleri yıllık olarak paylaşıyorlar. Bildirimler her yılın Eylül ayında bir veri bankasına dijital olarak gönderiliyor. O veri bankası ülkeler istediği zaman oradan çekip bunu tasnif edip kullanıyor. Şu anda Türkiye bu 5 ülkeye göndermedi. Gönderilen ülkeler listesini 54 ülkeyi de size metin olarak, tablo olarak paylaştık. Oradan yararlanabilirsiniz. Sonuç olarak ileride bu karşınıza çıkacak. Ama şu anda 2021 için saygıdeğer izleyiciler, hakkınızda bir risk söz konusu değil. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.